Otomobil kornası dat dat dat. Vapurun düdük sesi hop hop hop. Tren rayda gidiyor taka taka taka. Düdüt bak, bir can kurtaran geliyor. Dadi dadi dadi. Bisikletin zili çın çın çın. Uçak havada vın vın vın. Otobüs durağa yanaşıyor, dur dur dur. Motorun sesi pat pat pat. Dadi dadi dadi. Helikopter dönüyor pır pır pır. Ambulans hızla gidiyor vi vi vi. Kamyon yolda gümbür gümbür. Motosiklet sesi dadi dadi dadi. Gemi limana yanaşıyor ho ho ho. Traktör tarlada çalışıyor tık tık tık. Hızlı tren geliyor cuf cuf cuf. Fren sesi cır cır cır. Dadi dadi dadi. Roket uzaya fırlıyor zum zum zum. Araba yarışında vın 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 vın. Taksi bekliyor bip bip bip. Tren düdüğü çalar wo wo wo. Dadi dadi dadi. Her ses bize bir hikaye anlatır. Şehirde, gökyüzünde yollar dolup taşar. Hadi dinleyelim, hadi katılalım. Dadi dadi dadi, şarkımızı söyleyelim. Helikopter dönüyor pır pır pır. Ambulans hızla gidiyor vi vi vi. Yom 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 yolda gümbür gümbür. Motosiklet sesi dadi dadi dadi. Gemi limana yanaşıyor ho ho ho. Traktör tarlada çalışıyor tık tık tık. Hızlı tren geliyor çuf çuf çuf. Fren sesi çuf çuf çuf. Dadi dadi dadi. Roket uzaya fırlıyor zum zum zum. Araba yarışında vın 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 vın. Taksi bekliyor bip bip bip. Tren düdüğü çalar wo wo wo. Dadi dadi dadi. Roket uzaya fırlıyor zum zum zum. Araba yarışında vın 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 vın. Traktör tar tarlada çalışıyor tık tık. Hızlı tren geliyor çuf çuf çuf. Fren sesi cır cır. Dadi dadi dadi. Dadi dadi dadi. Dadi dadi dadi. Roket uzaya fırlıyor zum zum zum. Araba yarışında vın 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 vın. Taksi bekliyor bip bip bip. Tren düdüğü çalar vu vu vu. Dadi dadi dadi. Her ses bize bir hikaye anlatır. Şehirde, gökyüzünde yollar dolup taşar. Hadi dinleyelim, hadi katılalım. Dadi dadi dadi, şarkımızı söyleyelim.
Şarkımızı söyleyelim.